Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un dün yapmış olduğu bir açıklama dünya medyasında şöyle bir yankılanma oluşturdu ama nedense Türk medyası, üstelik Balkanlarla bu kadar içli dışlı olmuş bir ülke olarak bu ülkenin medyasında pek fazla yankı bulmadı. Öncelikle hepinize merhaba. Ukrayna'yı artık daha net izlemeye çalışıyorum. Çünkü daha önceki videomda da belirttiğim gibi analizde de yapılan açıklamalar ve Rusya'nın geliştirmekte olduğu bölgedeki askeri yapılanma, Kırım'ın ilhakı öncesindeki durumu 2014 yılını çok andırmaya başladı. 2014-2022 8 yıl. Bugün 20 yaşında olan benim genç izleyici kardeşlerim o sıralarda 12 yaşındaydılar. Bütün bunları hatırlata hatırlata anlatmamın nedeni de bu zaten. Sergey Lavrov ne dedi peki? Sergey Lavrov şunu dedi. Rusya, Kosova, Arnavutluk ve Bosna Hersek'ten paralı askerlerin Donbass'ta savaşmaları için hazırlandıkları yolundaki bilgileri yakından takip ediyor dedi. Şimdi şöyle bir durum. Bu bir anda Balkanlarda alarma yol açtı. Bakın ne diyor? Ne diyor? NATO'nun bir savunma örgütü olduğu söyleniyor. Alman Başbakan da bunu söyledi. Vladimir Putin kendisine 1999'da Yugoslavya'nın bombalanmasını örnek gösterdi. Yugoslavya değil, Sırbistan bombalandı. Rusya'nın bir numaralı müttefiki. Geçelim. Scholz da NATO'nun Arnavut soykırımını önlemek için müdahale ettiğini savundu. Aslında her şey kitabına o zaman uygun yapılmıştı. O bölgenin bugünkü hali ortadadır. Diyor ki yani NATO Kosova ve Bosna Hersek'i bahane ederek Sırbistan'a nasıl saldırdı ise bize de o tür bir saldırı gerçekleştirebilir. O NATO'nun saldırıları sonucunda Yugoslavya ortadan kalktı. Yerine bir sürü yeni bağımsız devlet kuruldu. Bu demek ki bize karşı da yapılabilir ve Rusya Federasyonu diye bir devlet ortadan kalkar. Yeni yeni devletler oluşur. Bunları demiyor ama diyor. Yani çünkü bu durup dururken gündeme getirilecek bir konu değil. Bu ancak bir konuyu anlatmak istediğiniz anda gündeme getireceğiniz bir konu. Diyor ki 1999'da bir savunma örgütü olduğunu savunduğun NATO, oradaki soykırımları söylüyorsun sen diyor. Durdurmak için müdahale etti ve Yugoslavya'yı dağıttı. Evet, Yugoslavya zaten Sırplar tarafından dağıtılmıştı. İşte Rus mantalitesinin konuyu anlamadığı nokta bu.
Rahmetli Savaş Ay, Coşkun Aral, ben 1990'ların başında Kosova'da, Bosna Hersek'te falan görev yaptığımız dönemde 80'lerin sonu itibariyle ilk Kosova'ya gittiğimizde üçümüz beraberdik. Üç gazeteci, üç savaş muhabiri sonuçta. Rahmetli Savaş, ben ve Coşkun. Slobodan Milošević denilen adam Kosova'nın göbeğini Osmanlı'ya karşı o Sırp anıtını dikmiş ve milliyetçi Sırplar Arnavut nüfusa karşı, o zaman Boşnaklara değil, Arnavut nüfusa karşı Kosova'da saldırılara başlamıştı. Biz Prizren'e gittik. Savaş, ben, Coşkun. Prizren Türk kentidir. Osmanlı'dan kalma. Böyle dışarıdan baktığın zaman Osmanlı'yı görürsün. Gerçi son gittiğimde biraz bozulmuş gördüm tabii. İçeriği değil ama etrafını. Bir de oranın Mamuşa köyü vardır. Mamuşa köyü Türk köyüdür Kosova'da. %100 Türk köyüdür. Yani konu açıldığı için söylüyorum. Biz Savaş, ben ve Coşkun orada görev yaparken Mamuşa köyünde kaldık tabii. Nerede kalacağım? Gidip Sırp'ın köyünde mi kalacağım? Veya Arnavut'a da güvenmiyorum o dönem. 1989-90. O yüzden Mamuşa'da kaldık. Bir pazar sabahı hiç unutmuyorum. Geldi köylü dedi ki, gelin dedi, yan köye gidiyoruz, kız alacağız. Gelin alacağız. Bu gece dedi düğün var. Hayda, savaşın ortası. Daha ama bizim oralar savaş değil. Biz savaş bölgesine intikal ediyoruz, geliyoruz Mamuşa'da kalıyoruz. Neyse gittik. Traktör, önde bir traktör. Yaşlılar traktöre iskemleleriyle oturmuşlar kasasına. Şey var ya, romörkü. Bakın yine tüylerim diken diken, gözlerim dolacak. O traktörün önünde ne bayrağı vardı biliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı. Yugoslavya dönemi Türk köyü Mamuşa'nın insanları karşı köyden bir yine Türk kızını nikah aldık, yani erkek tarafını aldık. Giderken traktörün önüne kocaman bir Türk bayrağı asarak gitti. Biz bunlara şahit olduk Balkanlarda. Ha, şimdi Yugoslavya'yı kim dağıttı? Yugoslavya'yı NATO dağıtmadı, Lavrov. Slobodan Milošević, Ratko Mladić gibi faşist, çetnik, Sırp milliyetçileri geldiler. Bütün herkesin malına, mülküne, namusuna, ırzına, kanına, canına, çoluğuna, çocuğuna sahip çıkmaya kalktılar. Savaş çıktı. Savaşın sonunda da NATO müdahale etti.
Eğer Sırplar o savaşları çıkartmasalardı bu işler böyle olmayacaktı. Geçelim. Bakın yani konu konuyu açıyor ama unutamadığım bir anımdır. Onu da açık söyleyeyim yani. İşte Coşkun da orada sağ. Hatta rahmetli Savaşçım ya. Çok güzel akordeon çalardı Savaş. Ve düğünde de aldı akordiyonu. Çok güzel akordeon çaldı. Ben darbuka çaldım. Halk halay çekti. Ya böyle. Allah rahmet eylesin. Coşkun'u bazen Allah uzun ömür versin Coşkun'a. Savaş'ı bazen çok böyle özlüyorum. Neyse. Bakın Lavrov ne diyor? Kosova ve Batı Balkanların bazı bölümleri suç örgütleri için zemin oluşturuyor. Teröristler, uyuşturucu kaçakçılar hepsi bir arada. Amerika Birleşik Devletleri'nin çeşitli bölgelerde yarattığı cephelerde de buradan herkes toplanıyor. Şu anda Arnavutluk, Bosna Hersek ve Kosova'dan Donbass'ta savaşacak asker toplandığı bilgileri geliyor. Bunları kontrol ediyoruz diyor. Şimdi bu açıklamadan bir gün önce Kosova Cumhurbaşkanı Kanada'da Osmani, soyadı da kadının Osmani, dedi ki Rusya Sırbistan'ı kullanarak Balkanlar'da istikrarsızlık ihraç ediyor. Özellikle Kosova'yı tamamen hedef almış durumdaydı. Şimdi Kosova'da biliyorsunuz bağımsızlığını ilan etti ama 125 binde Sırp yaşıyor ha. Yani öyle de bir durum var. Şimdi bütün bu şeyden sonra bir anda tabii Balkanlar alarma geçti ve Kosova Cumhurbaşkanlığı Direktörü Blerim Vela dedi ki Lavrov'un yaptığı disinformasyon harekatıdır. Kendi saldırgan politikalarını saklamaya çalışıyorlar. Kosova siyaseten Ukrayna'nın yanındadır ama bizim buradan oraya intikal edecek askerimiz yoktur dedi. Bosna Güvenlik Bakanlığı Donbas'ta Bosnalı kimse yok dedi. Yani net bir şekilde. Biz Saraybosna'daki Rus Büyükelçiliğinden bu açıklamayla ilgili olarak bir açıklama istedik diye de tamamladı. Ve böyle bir şey oluştu bir anda. Yani neden Bosna Hersek, neden Kosova, neden Arnavutluk? Çünkü üçü de sonuç itibariyle batıya yakın. Şimdi Hırvatistan'ı görecek bir şey yok. Yani Hırvatistan hem NATO üyesi hem biliyorsunuz Avrupa Birliği üyesi. Ama bu söylediği ülkeler Amerika ile Türkiye ile yakın ilişkileri olan ülkeler. Bosna Hersek eşittir Türkiye, Kosova eşittir Arnavutluk falan filan. Şimdi anladığım kadarıyla Sırp milliyetçilerine de işaret veriyor.
Lavrov diyor ki yani siz buralarda bunlarla biraz meseleniz var. Bunları biraz şey yapın. Zaten Milorad Dodik diye bir adamı kullanarak Bosna Hersek'i istikrarsızlaştırıyorlardı. Anladığım kadarıyla Arnavutluğu doğrudan istikrarsızlaştıramaz ama Kosova'da patlak verecek bir Sırp-Arnavut savaşını da tabii ki Arnavutluğu da içine çekecek bir noktaya götürebilir. Donbas istihbaratının, bir de Rusya'nın böyle açıklamaları var. Donbas istihbaratı dediği o iki tane küçük cumhuriyetin adamları tespit etmişler Polonyalı ve İngiliz paralı askerlerinin Ukrayna cephesinde yer aldıklarını. Şimdi Polonyalı'yı bilmem ama İngiliz almıştır. Yani ben ona bir şey demem. Çünkü dünyanın neresinde böyle bir... Ya biz Suriye'de gördük İngiliz'i, yani daha ne anlatayım. Veya Libya'da gördük. Yani İngilizlerin, Fransızların böyle bir yapıları var. Bir paralı asker, lejyoner yapıları var. Yani bunlar her yerde görev veriliyor bunlara, para veriliyor. Bunlar uzman askerler. Ama sonuç itibariyle en büyük şeyleri tıpkı Rus'un Wagner'i gibi resmi bir kimlikleri olmadığı için de rahat rahat gidip orada İngiliz hükümeti adına savaşabiliyorlar. Yani böyle ben söylüyorum bunları ama hani beni izleyen insanlar da dostlarım da yani sizler ya Ardan abi bizim niye böyle <laughs> gruplarımız yok? Yani bilmiyorum, bir gün olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü günümüz dünyasında borunuz böyle ötüyor. Yani oraya işte birini yolluyorsunuz. Diyelim ki 1000 tane adam, 1000 tane iyi savaşçı Türk. Onlar size soruyorlar ya bu Türklerin burada ne işi var? Ne bileyim ben, siz nereden biliyorsunuz? Biz de bilmiyoruz. Aa falan diyorsunuz. Çünkü sonuç itibariyle yolladığınız o insanların sizinle hiçbir alakası yok kağıt üstünde. Yani böyle bir durum. Yani Türkiye bunu girer mi girmez mi? Türk devlet kafası başka bir şeydir falan diyebiliriz. Ama şimdi diyeceksiniz ki Donbas'ta hiç mi yabancı yok? Var. Yani Rus'un söylediğinin bir kanadı doğru ama Balkanlarla öyle ilgisi yok. Yani en son rakam 17 bin dünyanın dört bir yanından gelmiş gönüllü askerin Donbas bölgesinde Ukrayna silahlı kuvvetleriyle beraber çatışmaya hazırlandığı yönünde. Niye? Çünkü 2014 yılı itibariyle Ukrayna Donbas cephesinde Ukrayna ordusuyla bağlantılı Ukrayna devletinin bilgisi dahilinde bir askeri güç oluşturuluyor. Bunun adı Gürcistan Ulusal Lejyonu. Gürcistan bildiğiniz. Çünkü Gürcüler 2008 yılında yaşamış oldukları Rus Savaşı'nın acısını bildikleri için Rusya Kırım'ı ilhak edip Donbas'ı da işgal edince bu savaşta Rus'la hesaplaşmış olan Gürcü askerler, bir de tabii çeşitli fraksiyonlar buraya geliyorlar ve Ukrayna ile Saakaşvili biliyorsunuz Gürcistan'ın eski Cumhurbaşkanı, aynı zamanda Ukrayna vatandaşı. Saakaşvili şu anda da ne yazık ki hapiste adam yani Gürcistan'da. Saakaşvili'nin de öncülüğünde Rusya'ya karşı Gürcistan Ulusal Lejyonu'nu kuruyorlar. Bu lejyonun ağırlığı Gürcü savaşçılar. Ama bakın içinde kimler var? Alman var, Hırvat, Avusturya, Fransa, Amerika, Meksika, Avustralya, Birleşik Krallık, Arnavutluk, Özbekistan, Kazakistan, Çek Cumhuriyeti ve İspanya'dan gelen savaşçılar, yani paralı askerler bu Gürcü Ulusal Lejyonu'nda görev yapıyorlar, eğitim yapıyorlar, eğitim veriyorlar. Ve bu lejyon esasında Ukrayna ordusunun bir bölümü, bir parçası olarak görev yapıyor. Yani gönüllülerden oluşmuş bu yapı devam ediyor. Peki bir tek bunlar mı var? Yok, Rusya ile derdi olan herkes orada yani esasında. Yani düşünsene, Özbek, Kazak niye gelmiş Donbas'ta Ukrayna'nın yanında Rus'la savaşıyor? Demek ki onların da bir meselesi var Rus'la ama 3 Tugay daha var orada Gürcülerin dışında. Sayıyorum. Zaten ilk ikisinin adını söylediğim zaman hemen o diyeceksiniz. En büyük Tugay Cahar Dudayev Tugay'ı, Çeçen. İkinci Tugay yine Şeyh Mansur Tugay'ı, o da Çeçen. Bir de Numan yani Çelebi Cihan Tugay'ı var. Tahmin ettiniz, Tatar. Yani Kırım Tatarları ve Tataristan'dan gelen. Şimdi Rusya'nın karşısında sadece Ukrayna ordusu yok, onu anlatmaya çalışıyorum. Bu tür eski Sovyet coğrafyasından Ruslarla meselesi olan herkesin gelip katıldığı ve silah kuşandığı Tugaylar var. Rusya bunları biliyor. O yüzden şey diyor ki Lavrov, hani şimdi biz bir de bu Sırplardan sonra Sırplarla meselesi olan diğer milletler niye Kosova'yı, Arnavutluğu ve Bosna Hersek'i sayıyor? Niye? Çünkü bu üç ülkenin insanları, Boşnaklar ve Arnavutlar, çünkü Kosovalı dediğin adam da Arnavut yani sonuçta. Boşnaklar ve Arnavutların Rusya'nın desteklediği, soykırımlarına izin verdiği Sırplara karşı savaşmışlıkları var. Ve diyor ki siz bizim diyor Sırpların düşmanıysanız benimle de savaş. Kendini biliyor. Biliyor yani Rus kendini biliyor. Kimin kiminle savaşacağını biliyor. Ve oraya girdiği zaman gerçekten Gürcü, Çeçen, Tatar ve Özbek, Kazak, yani eski Sovyet coğrafyasından Rusya ile savaşmayı göze almış pek çok milletle de, sadece Ukrayna değil, birçok milletle de karşılaşacaklarından eminler. Bakalım o Tugaylar Rus askerine nasıl bir müdahalede bulunacaklar vesaire. Benim kaygım şu, benim kaygım Boşnak kardeşlerim, kısmen de Arnavut dostlarımız, ama esas Boşnak kardeşlerim. Yani Ukrayna'nın işgali veya buna benzer bir çatışma esnasında Balkanlarda, Batı Balkanlarda özellikle Avrupa'nın güvenliği açısından ciddi sonuçlar doğurabilecek bir provokasyon yapılabilir mi? Lavrov'un bu açıklamasına göre yapılabilir. Hepimizin Boşnak kardeşlerimizle ve Arnavut dostlarımızla çok yakın mesai içinde olmamız gerektiği bir dönemden geçiyoruz. Bu Sırp meselesinde ben bir millete de hiç inanmam. O da Yunanlılar. Onlar Ortodoks işbirliği içinde özellikle Arnavut ve Boşnaklara karşı çok bilenmiş bir millettir. Yani Türkiye'nin Yunan'a da şöyle bir Balkanlar konusunda bir kez daha bakmasında yarar görürüm. Kalın sağlıcakla.